Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıttan yaptığım şeyleri tanıtacağım. Bu gemi. Gemiden yaptım. Bu da yaptığım zıplayan kurbağa. Durun. Dur, tam zıplamıyor da. Böyle. Sonra kağıttan yaptığım bir tavşan. En son olarak da kağıttan yaptığım uçak. Şimdi uçağı uçurayım. Uçtu. Kurbağamı da zıplatayım. Çok az. Evet. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abonelerimi de arttırın. Görüşürüz.